AltaSoft yazılımının özellikleri nelerdir? Web tabanlıdır. İnternetin olduğu her yerde yazılıma erişilebilir ve kullanılabilir. Modüler yapısı sayesinde ihtiyacınıza uygun modül ya da modüller kullanılabilir. Mobil uyumludur. Akıllı telefon ve tablet gibi mobil cihazlarla kullanılabilir. Kiralanabilir. Sunucu ve sunucu işletme maliyeti olmadan uygun fiyatlar ile kiralanabilir. Satın alınabilir. Kendi sunucunuza yüklenerek kullanılabilir. Çoklu sistem veya lokasyonlarda kullanılabilir. Birden fazla yönetim sistemi ve veya farklı lokasyonlar tek bir yazılım üzerinden istenirse ayrı ayrı, istenirse birlikte yönetilebilir. Çoklu dil kullanımı. Kullanıcı isteğine bağlı olarak aynı anda farklı dil seçenekleriyle kullanılabilir. Kolay kurulum. Web tabanlı yapısı ve yalın algoritmaları sayesinde hızlı kurulur ve kolay devreye alınır. Online kullanıcı desteği. Online eğitim platformumuz üzerinden kullanıcılara sürekli öğrenme imkanı verilir. Kolay kullanım, kullanıcı dostu yalın algoritmalar ve ekranlar sayesinde kullanıcılar tarafından kolay algılanır ve kolay uygulanır. Entegrasyon, diğer yazılımlar ile entegre çalışabilir. IoT uygulamaları, İstenirse proseslerden veri alınabilir. Yenilikçi ve güncel yapı. Uzmanlarımız tarafından yönetim sistemleri ve verimlilik yönetimine dair gelişmeler sürekli izlenmektedir. Yönetim sistemlerindeki değişiklikler, müşteri talepleri ve yenilikçi yaklaşımlar ile yazılım sürekli güncellenir. Etkin iç iletişim. Yönetim duyuruları, ilan panosu ve chat özellikleriyle kuruluş içindeki iletişimin artmasına katkı sağlar. Hızlı teknik destek. Yazılımla ilgili soru ve sorunlara hızlı geri dönüş sağlanır. Taleplerinizi dikkate alma. Düşünceleriniz ve yorumlarınız bizim için değerlidir. Tüm öneri ve talepleriniz AltaSoft'u geliştirmek için değerlendirmeye alınır. AltaSoft bir Sigma Center ürünüdür. Daha fazla bilgi için lütfen bize ulaşınız.